Bu değerlendirmeler ileride daha sağlıklı olabilir. Yani benim başlayacağım programlarda şu anda zaten kulüplerimizde görev yapan teknik maçları öyle değerlendirip yorumda bulunmak daha sağlıklı neticeler doğuracaktır. Hem kendi açımızdan hem de
Seyirciler o atmosferi yükseltiyorlar doğal olarak. Fener biraz diri gözüküyor. Beşiktaş'ın bir psikolojik üstünlüğü var. Devamlı kazanmasından dolayı. Fener bunu kırmak istiyor. Bu bakımdan ve zevkli geçebilir. O bakımdan hani final değil de biraz prestij maçı gibi olacak ama bence gene de hazırlık maçı. Ve
Daha etkin olan tarafın Fenerbahçe olacağı kanaati. Bunlar tabii ki
süratli çok çabuk dönen oyuncular değil. Hemen gol pozisyonunu yakalar Beşiktaş.
Bir gol pozisyonu işte. İlker bırakıyor Hotiç ve top ağlarda. Fenerbahçe 1-0 öne geçiyor. Fenerbahçe ayağının tozuyla Fenerbahçe formasını giyen Demir Hotiç'in golüyle 8. dakikada 1-0 önde.
Demir Hotiç mi attı yoksa golü atan Beşiktaşlılar mı kendine?
Son anda kaleye doğru koşarken Demir Hotiç'in dokunduğunu görüyorum. Tekrar izliyoruz.
Ağır çekimde iniyoruz. İki vuramıyor kimse gibi geldi bana.
Ama bir gerçek var. Fenerbahçe 1-0 önde.
Güzel akın. Güzel akın.
Dünkü Galatasaray maçında kazandıkları ilk gol gibi fevkalade güzel kombine paslarla orta alanı geçip Oğuz'un özellikle defansın arkasına bıraktığı bu güzel pası da çok iyi değerlendirdiler.
İlker veren pası. İlker pası veren.
Oğuz
Bir pozisyon daha. Yusuf, Sergen, Engin, kale boş. Oktay. Oktay 10. dakikada durumu 1-1 yapıyor. O da ayağının tozuyla. O da yeni bir isim. O da Ümit Milli futbolcumuz Oktay
Ve genç.
ve genç.
Gençlerin muvaffak ol.
İki tehlike, kalesinde yaşanan iki tehlike. Onun attığı top Oktay.
enteresan bir pozisyon.
Oktay ve penaltı.
Enteresan bir pozisyon ve penaltı.
Ergül Yücedağ
Hiç itiraza gerek yok. İtiraza kart da gelecek onun arkasından. Kart
Tabii çizgide yakalandılar. Suratlı adamları var. Kaçanı yakalayamadılar. Bu neticede olacağı bu.
gayet açık, gayet açık bir penaltı.
ve rakibinin müdahalesi.
Net.
Gayet, gayet açık bir penaltı.
Golle tanışacak.
Francesco için çok zor bir atış.
Ve Engin kurtarıyor. Oktay yine Engin.
Evet, Denizli zor bir atış derken neyi kastetti şimdi sormak lazım.
Şimdi sormak lazım, bu atmosferde, bu kadar büyük seyirci kitlesi önünde, bu kadar büyük bir takımda dışarıdan gelen bir futbolcunun daha önceki maçlarda takımda yer de almamış. Yani olmamış takımda.
Tabii.
Onun için kritik bir atış dedim.
Attırmak da hata.
Onu bilemem. Yani maç öncesi bu tür vuruşların kimler tarafından değerlendirileceği.
Ancak tribünün de sakinleştirilmesi için bir çaba harcanıyor. İlker taca attı. 60. dakika geride kaldı. Tam bir saat oldu. 2 gol var. Bir de penaltı vuruş var Francesco'dan.
Topu ileriye vurdun.
Sarı çıkıyor ve ardından evet, ikinci sarı kartı gördüğü için Tayfur kırmızı kartla oyun dışında kalıyor. Osieck çizgi kenarına kadar geldi. Bu karardan memnun ve mutlu değil tabii. Efendim sizler nasıl yorumluyorsunuz?
Ya bu tip olaylar anca bizim memleketimizde oluyor.
Evet.
Sahanın orada bir görevli adamı Osieck girmesinde itiyor. Osieck bilmem birine laf anlatmaya çalışıyor. Hafif bir Grokor hemen güreş gibi.
Evet, gereksiz hareketler bunlar.
Ne kadar çirkin yani.
Yani
Adam da biliyor. Bırak biraz bize toleranslı olsunlar.
evet, evet.
Antrenör bu yani. Bir yerde 2-1-2 talimat verecek yani.
Artı
Değil mi oyuncularına?
FIFA bu konuda etme şansını da geçtiğimiz yıllardan o katı tutumundan vazgeçerek bu yıl uygulayacak. Artı
Bir